Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Vallahi ben bugün hastayım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? <laughs> İki gündür hasta yatıyorum ben dünden beri. Dün, dünden bir gün önce de hastaydım zaten, akşamdan beri. İki gündür hasta yatıyorum. Peynir süzeceğim. Boğazımdan da zaten belli hasta oldum. <clears throat> Ben hastayım diye sabah erkence kalktım. Her zaman ezanla kalkıyordum. Bizimki hastayım diye makineyle sağmış sütü. Artık neden oldu bilmiyorum. O da kesilmiş. Süt sabah sütçüye veremedik. Ben elimle sağmaya indiydim. Aslında bidonu da yıkadıydım. Şeysinden mi oldu bilmiyorum artık neden oldu. Sütlerimiz kesildi. Ben de onu peynir yaptım. Peynirimizi süzüyüm. Bulaşıklarım da zaten duruyor. Bu kadar da bulaşım var. Onları da yerleştireyim arkadaşlar. Kafamda hiç taşıyamıyorum. İnan öksürüyorum. Öksürdükçe beynim zonzon ediyor. Şöyle yakına getirebilirsin. Melisa şöyle. Dün akşamdan beri yatıyorum. Hiç kalkmadım. Hiç, hiç kalkmadım. Şöyle süzelim tülbentimizi arkadaşlar. Hepsini şey yapmadım ya. Birazını çok az. Çok az çıktı. Biraz daha var, onu da kaynatacağım. Gözüm yemedi, aşağı inip de büyük pahırı getirmeye arkadaşlar, inan yani vallahi. <laughs> Onu da kaynatacağım. Sobamıza odun attım. Şöyle süssün burada. Suyunu ne yapsam ki? Süssün Melisam da orada. Kafam hiç taşıyamamışım vallahi hiç. Bulaşıklarımı da koydum zaten, bardaklarım var. Misafirliğe gittim, oradan geldim. Zaten giderken de çok üşüyordum. Keşke de gitmeseydim. Ondan sonra yaptım, hiç iş görmedim. Melisam yemek yapmış. Ne bir şey dedim Melisam sen?
Köfte de nasıl?
Köfte yapmış.
Adını bilmiyorum.
Fellah köftesi. Ondan sonra can istemiş, bir de çay demlemiş.
Bir de poğaça yaptım.
Çocuk da ben içemedim. Ağzımın tadı hiç yoktu. Canım istemedi. Şunu da şöyle boşaltayım Melisa. <laughs> Hastayım yine de gülüyor.
Oh. Ben bu bardak bir şeyleri boşaltırken böyle yapıyorum hep. <laughs> Boşaltıyorum burayı.
Sevmiyorum o kaşıkları.
İstemeyi mi? Burayı zaten sildim daha yeni. Vallahi ben de hiç sevmiyorum kaşıklığı koymayı da ne yapayım kızım? Mecbur. Makinemiz yine iyi yıkıyor biliyor musun Melisa? Ama şeysi gene bitmiş. Hmm. Ne bu?
Tuzu mu?
Ha, tuzu yok.
Parlatıcı vardı.
Ha, parlatıcımız da yok. Cime gittiğimiz zaman alalım gelelim. Gözüm bir şey yemiyor ki. Sabah yataktan kalkmayı canım istemedi. Kafam o kadar ağrıyor ki zobayı zor değiştirdim geldim. Yine de zaten bizimki makinede sağmış bugün. Bir kahvaltı yaptım. Ondan sonra Hasan'ı okula saldım. Hasan da zaten yemek yemiyor ki sabah kahvaltısını hoşlanmıyor arkadaşlar. Aç gidiyor. Para istiyorsa da para ver de bana ben döner alayım diyor. İki gündür veriyordum. Bugün de vermedim. Yalan söylemeyeyim yani. Her gün her gün usandım. Ablalar onu şişirdi arkadaşlar. Küçükken bir tane küçük diye. Öyle onu öyle alıştırdılar. Şimdi de istiyor. Bilsem zaten sobamızı şöyle. Hasan'a ben evde kendim döner yapacağım şimdi. <laughs> Hasan'a sürpriz yapacağım. Bugün para vermedim.
Dışarıda yemesin ya.
Durma. İşte aslında sağlıksız arkadaşlar ama durmuyor, ağlıyor. Ben de kalbi kırılmasın diye, gönlü kırılmasın diye alıyorum. Veriyorum parayı, ne yapayım? Oradaki okuldaki çocuklar hepsi döner yemeye gidiyormuş. O da ben de gideceğim anne diyor. Ben de kıramıyorum, ne yapayım? İşte birbirine baka baka ne öğrenecek oradalarda okulda. Bunu zaten koydum. Zaten fazla bardaklarımız da yok Melisa. Bulaştırma.
Akşam toplamıştım. Akşam makineyi çalıştırdıydım.
Hmm, yıkamışsın. Bunlar zaten boşalttıydım ben. <coughs> Vallahi üşüyorum. Akşam soba yandı. Sobanın dibine yattım. Üstümde iki yorgan örttüm. Soba yanıyor. Yorgan içinde donuyorum. <laughs> Ondan sonra kalktım. Evde bir ağrı kesici olmuş arkadaşlar. Mutfağa geldim. Ya Rabbim ne olayım? Şey, <laughs> adı ne kız?
Turşu.
Turşu. Turşu suyunu bardağa doldurdum. İçtim. O mu iyi geldi bilmiyorum. Bana gerçekten turşu suyu iyi geldi. Ondan uyumuşum sabaha kadar. Sabah kalktım, boğazım ağrıyor ama biraz öksürüğüm kesilmiş. Biraz kafama ağrım var. Akrabamız vefat etti.
Soğuktan.
Oraya geldim. Gittim iki gün, iki üç gün. Ondan mı hastaladım, gidip geldim. Havada soğudu. Ondan hastaladım galiba.
Zaten makineyi de çalıştırmayacağım çünkü ılık bulaşlarımız. Peynirin daha biraz da kaynıyor. Küçük pakından kaynattıydım. Büyük pakı getirmedim. Gözüm yemedi aşağıdan. Birazını kaynattım, süzdüm. O kadar da var daha. O da kaynıyor. O da kaynayınca süzülüyor. Bak bunu da süpürdün mü Melis'im?
Hı hı.
Dur şunu da şöyle koyayım. Akşam köfte yapmışsın ya. Buraya yağ mı dökmüşsün? Bir şey yapmışsın.
Ben.
Ee, bir daha şeyleri koyma. Onun adı ne? O gösterdiğim kaselerimiz var ya kızım.
Hı.
Kenarı kırılmış kızım, elinde yıka. Zaten onlar fazla batmaz. Dur çay içini boşaltayım da. Olabilir artık. <laughs> Hastayım yine de gülmeyi beceriyorum. Kapağımı da zobanın, çaydanlığın kapağını da zobaya buğumu koydum, kaynattım. Ondan sonra şey yapayım dedim. Ondan hep çay demleyeyim dedim. Elimden düştü zobanın içine, çıkaramadım. Burası yandı. Bunu da zor çıkarttım. Süssem de çıkmıyor yani. Yanmış çünkü. Başka kapak yok şişme kapağını şişmeye. Vallahi arkadaşlar her gün aynı şey. Her gün, her gün aynı şey. Hiçbir değişiklik yok hayatta. Çocuklar da yok. <laughs> Ev bomboş.
Kimse yok.
Kazım çalışmaya gitti. Sevdoşum gelmiyor. Esmoşum iki haftadır gelmiyor.
Yarın gelecek o da.
Hı?
Yarın gelecek.
Yazdan hemen ağlayacağım. <laughs> Ne bileyim.
Niye? Esma'nın geldiği gün Se yok, Selda'nın geldiği gün Esma gidiyor.
Evet. Ama ne biçecek? Vallahi iyice usandım. Ne bir şey kız, Melisa kız. Hı. Vallahi.
Hasan'a şey yapacaksın ya.
Hasan'a he. Sen alıp gelirsen birden yapacağım. Hasan sütlüyü de yapacağım. Onu da elimle kendim yapayım. Evimize koşarak geldim Hasan'a. Öyle demeyince ne yapayım? Geliyor eve öğlenleyin. Yemek yemeden gidiyor. Şurada şey diyeyim de. Bulaşığımız biraz biriksin, ondan sonra şey edelim. Akşam yıkamıştım ya.
Daha boş makine.
Allah temizlesen de aynı oluyor. Hele hayvan hası olan yerde yani ne bileyim ben. Temizlesen de aynı oluyor. Hayvan hasıl olan anlar benim ne demek istediğimi de. Makine büyük olacak, bulaşık makinesi. Pakları her şeyi koyacağım içine. <laughs> Vallahi ne ya beni sandınız.
Onları yine elimizde yıkıyoruz anne.
He?
Yine elimizde yıkıyoruz onları.
He, paklar yine elimizde yok, ne anlıyor? Öyle ya he. Bu çaydanlığımızın oluşu nasıl ya? Gördüğümde bu çaydanlığıma da bir şey olmuş arkadaşlar. Yazın tarlaya gittiydik bizimkine. Çocuklar da uyuyordu gittiğimizde. Biz gelene kadar çay demlendi dediydim ben. Onda tüpe koymuşlar şeyi.
Hı, o bu mu?
Onda unutmuşlar. Su kaynamış, kaynamış, su bitmiş. Unutmuşlar. Ondan sonra da çaydanın dışı yanmış ta. O da çıkmıyor. O da yeni aldıydım, acerdi. Ciflesen de çıkmıyor. Ne yaparsan yap çıkmıyor. Ama yine de ben kullanıyorum. Seviyorum yani. Nasıl yapmışlar ben de anlamadım yani.
Yanlışlıkla oldu.
Böyle yanlışlık mı olur kızım? İnsan koyduğu çaydanlığı tüpe unutur mu? Öyle ya.
Dalgınlık.
Ha?
Dalgınlığımıza gelmiş.
Bugün hava biraz yumuşak mı dünküne bakarak?
Aynen. Ama ya güneşin hiç kendine hayrı yok gibi.
Kış günü o kadar da olur kızım. Bıçak ne işi var? O niye koymamışsın şeye? Peynirimizi burada süssün. Bayağı şey yapmış. Of, yoruldum bile. Zaten halim yok. Ben buraları sileyim, sen de şeye git. Onun adı ne? Bilmem.
Milan kardeşimin gözleri hepsi bozuk. Hiç sağlamı yok. Bir tane var.
Nasıl yapacağız anne onu?
Efendim?
Nasıl yapacağız onu?
Vallahi bilmiyorum. Hepsi bozuk arkadaşlar. Niye bozuk değilseniz hepsi bozuk.
Kesin benim yüzümden.
<laughs> Yok senin yüzünden değil. Şey, onun adı ne? Hani çeşmeye açık koymuşsun da. Onda çeşmelerde dondu. Donunca da sular geldiydi ya. Ondan sonra su, şu böyle kalmış. Şöyle. Ondan sonra akan su bu tarafa doğru dolmuş. Videomun birinde var zaten ilk attığım videolarda. Onda burası su dolmuş. İçi su dolunca bütün gözlerde su dolunca hepsi böyle oldu. Yanmaz. Tek bir tane gözü yanıyor. Değiştireceğim. Ne olacak kızım başka? Melisa ben şu tarafa uğraşamam kızım.
Ben de.
Silerken. <laughs> Sildikçe siliyor, sildikçe silmiyor. Sobanız yanıyor mu?
En son yanıyordu.
Gözlüğüme de su şeydi. Şunu takabilsem takılmıyor. Herhalde kırılmış. Vallahi. <laughs> Her şeyi vurdu ya çıkmış Melisa. Halbuki biz bu eve göçeli daha ne kadar oldu Melisa?
Üç sene oldu.
Üç sene oldu. Ben daha üç yıl oldu dolaplarımı taktıralı. Daha yani yirmi iki yılda. Daha yirmi iki yıllık evliyim. Üç sene oldu dolabım olalı. Gerçekten yani.
Ben biz sürekli aşağı evdeyken dolabımız yoktu değil mi?
Dolabım yoktu. Mutfak masam vardı ama dolabımız yoktu. Çok istedim olmasını. Olmadı işte. <laughs> Nasip değilmiş. Şimdi dolabım var. Canım hiç istemiyor ki aman arkadaşlar. Her şey zamanında iyiydi. Zamanında olmalıydı yani. Sonraya kalınca da insanın canı istemiyor. Gönlü geçiyor. Öyle arkadaşlar. Ay, ben buralar sileyim arkadaşlar. Melis'in de BİM'e gitsin. Hasan'a bunda da evde bir şeyler hazırlayacağım. Ağladı sabahın, para vermedim ben. Sonra görüşürüz. Hastayım bir de moralim bozuk. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Melis abime gitti. <laughs> Benim zorumdan gitti.
Annemin zoruyla.
Gitmiyor. Sen git anne dedi. Ben de ben gitmem dedim. Zaten hastayım, kafamı taşıyamıyorum. Sen git dedim. Zoruna gitti. Onları kızdırsın. Hasan'a döner yapacağız ekmeğin arasına. Şuradan kaşığımızı karıştır. Domateslerimizi yıka.
Bunu da ben kendim yapayım. Her gün her gün para istiyor. Bu da aynı oldu aslında da. Kendim yapmış oldum bunda. Bir şey zannediyor onu. Tavayı biraz kendine doğru getirmelisin ha. Domateslerimizi tabağımıza doğra uzun. <coughs> Bu ön sürdükçe beynim zon zon ediyor. O şeyleri çöpe atsana. Şöyle göstereyim. Hasan bunu bir şey zannediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hazır. Bunu da kendimiz elimizle yapacağız Melisa'yla. Hasan'a söylemedim. Para istediği ki ben de vermedim. Her gün her gün yirmi milyon veriyorum. Usandım iyice. Aynı oldu da işte bunu da kendim elimde yapmış oldum ha.
Bu şekilde mi doğrayayım? Bu şekilde doğrayayım mı?
Hmm. Görmüyor musun? Öyle uzun uzun doğra kızım, öyle şey doğrama. Öyle.
Şu şekilde.
Hani ha. Mesela ha şöyle de olabilir. Şöyle şöyle. Ha ince ince. Hasan birazdan gelir. Ha, öyle uzun uzun doğra. Mutfakta soğuk, ceketimi çıkardım ya. Daraldım ceketimin içinde. Melisam ekmeklerin arasını açmış. Kızdı herhalde ya. Tüpümüzü kapat. Hasan'a fazla soğan koyma, o belki yemez.
Elini açsana.
Öyle güzel olmaz.
Ha öyle aç. Tamam, biraz da domates koy. Marul da alacaktım. Melisa'ya giderken söylediydim marul da al diye. Onda marul da yokmuş BİM'de.
Evet.
Soğan da koy.
Anne ya.
Ne?
Ne böyle doğru?
Domates öyle doğranır. Küçük küçük doğranmaz. <laughs> Salata mı yapıyoruz kuzum?
Sen de çok şey doğramışsın.
<laughs> Olsun olsun. Öyle doğran domates. Hı? Hasan bir şey zannediyor bunu işte.
Çocuk.
Aynen, çocuk haklı arkadaşlar işte. Seviyor, çok seviyor döneri. Birazdan gelir, koşarak gelir. Koşarak gel dedim. <laughs> İki suratını şey yaptı. <laughs> Para vermedim ya. Öyle alıştı o. Bir de okulda herkes döner yiyormuş da o da yiyecekmiş yani.
Kimse yemiyor. Ben görüyorum. Herkes eve geliyor.
Öyle söylüyor. Daha şeysi geliyor, ses geliyor. Teyip sesi. Şöyle. Saat kaç oldu ki? Bilmiyor musun? Bundan sonra dürümleri kendi evimde yapacağım. <laughs> Güzel oluyormuş. Buna biraz soğan şöyle doğrayayım buna soğanı.
İyi gülüm. Biraz da pul biber dökelim üzerine.
Yok gülmedim.
Hı.
Bana dökme.
Tuz döktün mü bunlara?
Şeyi ısıtırken döktüm tuz da.
Hmm, artık var kızım. Dönerlerimiz hazır. Bunu şöyle alalım. Yaptık, kaç kişiyik biz? Küçüklü büyüklü.
Dört.
Ne ördün Asoş'um? Çocuğuma ben dürüm yaptım arkadaşlar elimde. Ha, şöyle dökelim. Çocuğum geldi okuldan. Bugün elimde kendim yaptım. Hasoşumu kırmayayım diye. Ha? Bunları da dolduralım. Çocuğum içsin. Hasan zaten ekranın karşısında bir şey yemez ki. Utanıyor baksana, çekiniyor. <laughs> Ne ördün okulda? Ha? Hadi bir selam ver arkadaşlar, bir el salla. Ha? Anam, yakışıklı paşam benim. Arkadaşlar biz ekmeğimizi yiyelim, dürümlerimizi. Hasan zaten çekiniyor, baksana hiç bakmıyor bile. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese buradan selamlar, sevgiler. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.